Logaritma tekrarlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sorumuz var. Bakalım nasıl çözeriz. Yukarıdaki ABCD dikdörtgenin uzun kenarı ölçü birimleri birbirinden farklı olan iki cetvelden turuncuyla ölçüldüğünde logaritma 32 tabanında x, gri ile ölçüldüğünde ln 5. dereceden kök e santimetre gelmektedir diyor. Buna göre x kaçtır? Şimdi bakıyorum, tam karşılıklı gelmiş değil mi? Tam karşılıklı geldiğine göre uzunlukları birbirine eşit. Yani bu durumda bunları direkt birbirine ne yapabilirim? Eşitleyebilirim. Eşittir ln 5. dereceden kök e. Tamam. O zaman burada ne yapacağız? Ln e üzeri 1 bölü 5 yazamaz mıyım buraya? Yazarım. Eşittir. Logaritma 32 tabanında x. Tamam. Şimdi 1 bölü 5'i başa atarsam ben logaritma 32 tabanında x eşittir ln e 1 olduğu için direkt olarak 1 bölü 5'e eşit olmadı mı? Oldu. O zaman 32 üzeri 1 bölü 5 eşittir x ise 32 2'nin 5. kuvveti, 2'nin 5. kuvvetinin 1 bölü 5. kuvveti eşittir x diyoruz. O zaman 5 çarpı 1 bölü 5 1 geldi. 2 üzeri 1'den x'imiz bizim 2 geldi diyoruz. Anlaştık?